Merhabalar. Hadi hepimiz bir konsantre olalım. Kartlara şöyle bir yoğunlaşalım. Bakın bakalım. İlk çekildiğiniz kart hangisi? Siz burada seçmeye devam ederken ben biraz sizi bekleyeceğim. Lütfen konsantre olup ilk çekildiğiniz kartı seçmenizi istiyorum. Bakalım senin mesajın nedir? Nerede yanlış yapıyoruz ya da ne yapıyoruz ya da ne yapmamız gerekiyor? Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste, pardon deste yani kart işte, anlayın arkadaşlar. Birinci kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız. Seçtiğinizi düşünüyorum. Hemen bir çekelim bakalım. Evet, iyolit taşı. Birinci kartı seçen arkadaşlarım duygusal hislerinde karışık bir döngü içerisindeler. İletişim kurmakta zorlandığınız bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. İyolit taşı gerçekten bu konuda kendinizi daha rahat ifade edebilmek adına üzerinizde taşıdığınızda çakralarınızı açacaktır arkadaşlar. Karışıklık hissini, yani duygusal anlamda karışıklık hissini yok edecektir. Düşünürseniz temin edebilirsiniz. Doğal taş deyip geçmeyin arkadaşlar. Ciddi anlamda çok güzel etkileri var. İkinci kartı seçen arkadaşlarıma Labradorit taşı çıktı. İkinci kartı seçenler de karmaşık düşünceler içerisinde olabilir. Enerjinizi boşu boşuna harcıyorsunuz arkadaşlar. Yani sürekli olumsuz düşünüyor olabilirsiniz. Karmaşık bir zihne sahip olabilirsiniz. Lütfen olumsuz enerjilerden arının ve gerçekten kalp çakranızda sorun olabilir. Sürekli olumsuz düşünüyor olabilirsiniz. Eğer bu gibi şeyler düşünüyorsanız Labradorit taşı sizin için bulunmaz bir fırsat demedi demeyin. Bu karmaşık ve olumsuz düşüncelerden bir an önce arınmanız gerekiyor. Çünkü enerjiniz boşu boşuna gidiyor arkadaşlar. Evet. Bakalım. Üçüncü kart ne diyecek? Çeroid taşı. Tatsız olaylardan dolayı aranıza mesafe girmiş olan kişilerle ilgili yakın zamanda tekrar iletişim kuracakmışsınız. Burada siz de negatif enerjiyi pozitife çevirin arkadaşlar. Auranızı temizleyecek, sizi sakinleştirecek ve şöyle söyleyeyim. Auranız yükseldiğinde de tabii karşı taraf ister istemez sizi daha çekici bulacak. Onu söyleyeyim. Çeroid taşıyla beraber beklediğiniz birinden haber varsa bu gelme süresini hızlandırabilirsiniz. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi, yazmayı yorumlarda unutmayın. Tekrardan Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.